Yapacağım ben sana beğeni. Çatlak.
Ne yiyorsun Şükrü sen?
Ya ben şunu şunu ce,
Neyi?
sil.
Neyi sileyim?
Şunu şunu.
O kim?
Ha?
Kimi sileceğim? Kim o?
Ben El- Elif'le konuşmak. Elif yengemle konuşmak istiyorum ya.
Elif yengenle mi konuşacaksın? Ama o Ceren'in canlısı o.
Ya bana ne ya, Allah Allah.
Niye?
Ya ben bulamıyorum ya, çıldıracağım, atacağım telefona.
Telefonu atma.
Ha, atmamı istemiyorsan düzelt şunu.
Nasıl düzeltim, ben düzeltemem ki. <laughs> Sen or sen orada izleyicisin.
Çatlak.
<laughs> Cevap mı veriyorsun? Onlar seni duymaz ki. Ne diyorlar? Kulaklık sende, ben duymuyorum ki onları.
Ay.
Ne diyorlar?
Maymun.
Ne diyor?
Ya anne. Kırarım valla.
Ne diyor? Ne diyor?
Şunu düzelt bana.
Onu düzeltemem ki.
Şunu düzelt bana. Telefonu atar, atarım valla.
Düzeltemem onu ben oğlum. Sen ne yapıyorsun şimdi?
İptal edeceğim.
Neyi?
Görüş.
Ya sen oradan çıkarsan onlar gene canlı yayın devam eder. Nasıl iptal edeceksin? Sen edemezsin ki.
Ya nasıl çıkılıyor buradan? Söz söylesene ya.
<laughs> Niye çıkmak mı istiyorsun? Al çıktın. Al. Al çıktın.
Elifçiğim nerede?
<laughs>
Bak bak anne vallahi hakikaten atarım.
Oğlum o Ceren'in canlısı, Elif'in canlısı değil ki. Niye sen kızıyorsun? Çayını iç hadi.
Hakikaten atarım, billahi da atarım yani hiç.
Niye?
Şunu düzeltmezsen atarım.
Düzeltemem ki ben onu.
Sen bilirsin.
Ben onu düzeltemem oğlum.
Sen bilirsin. Bak şimdi nasıl atıyorum.
Aa.
Gözünün önünde hem de.
Sakın.
Şunu düzelt.
Nasıl?
Anne!
Oğlum nasıl düzelttim ben onu? Onu düzeltemem ki ben. Ben yapamam ki onu.
Elif seni de ki şu seni görmek istiyormuş de.
Hı. Şükrü görmek istiyormuş.
Onunla.
Seni. Diyeyim. Tamam.
Bakayım. Ceren'in canlısında o. Kendi canlısı değil ki. Ceren'in canlısı.
Bana ne ya? Kimin canlısı olsun.
Elif yengen açarsa katılırsın. Ne diyorlar?
Ya kıracağım.